Evet arkadaşlar, ikinci ünitemizdeyiz. Atom ve periyodik sistemlerdeyiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Dalton. Dalton ilk atom modelini bulan arkadaşlar insandır. Bilardo topuna benzetmiştir atomu. Bilardo topu bak tam düz böyle bir şey. Sonra demiş ki parçalanamaz demiş. Parçalanamaz demiş, biraz kolpa sıkmış orada ama neyse. Tepkimelerde atomların türü ve sayısı korunur demiş. Çok yoğun, içi dolu kürelere benzetmiş. Tam olarak yine bu şekilde yani. Bir elementin tüm atomları özdeştir demiş. Burada biraz kolpa sıkmış ama o zamana göre mantıklıdır belki. Bu tüm atomları özdeş değildir arkadaşlar. Bir elementin mesela klor var. Klorun 35 olan hali var. Kütle numarası 37 olan hali var. Böyle olaylar da var yani. Daha sonra ikinci atom modelimiz Thomson. Thomson eksi yüklü elektronların varlığını bulmuş. Eksi yüklü elektronların varlığını bulmuş arkadaşlar. Thomson artı eksi yükler homojen bir şekilde dağılmış demiş. Biraz bu da yanlış. Hatta biraz değil, bayağı yanlış. Eksi yükler çok hafiftir demiş. Bu doğru bayağı. Üzümlü keke benzetmiş. Üzümlü keki de bayağı böyle çizdim ama üzümlü keke çok benzemiyor. Rutherford. Rutherford 3. atom modelimiz. Gezegen modeline benzetmiş. Neden gezegen modeli? Şimdi ortada bir tane çekirdeğimiz var ya. Etrafında böyle bir şeyler dönüyor. O elektronlar dönüyor. Rutherford bunu çizmiş. Bunu da güneş sistemine benzetmiş. Dünyayı düşün. Dünya güneşin etrafına dönüyor değil mi? Bak bütün gezegenler dönüyor. O zaman bak atoma da benzetmiş onu. Anladın mı? Demiş ki ve artı yüklerin hepsi çekirdekte demiş. Çok doğru söylemiş. Yüksüz parçacıklar da var demiş. Yüksüz parçacıklar nötron dediğimiz şeyler ama tam olarak buna isim vermemiş. Hatta bunu da atomun kütlesini bulmuş. Daha sonra demiş ki protonun yaklaşık 2 katı kadar var demiş. Protonun toplam kütlesinin 2 katı kadar bir kütlesi var demiş. O zaman bir şeyler daha var demiş yani. Ama Rutherford'un bir eksiği varmış. O da çok güveniyormuş. Ama Rutherford'un bir eksiği varmış. O da neden eksi düşmüyor? Atomun çekirdeğine neden eksi yükler düşmüyor? Bunu bulamamış arkadaşlar. Daha sonra Bohr'a geçelim. Her maddenin ışık spektrumu farklıdır demiş arkadaşlar. Mesela hidrojenin bir ışık spektrumunu bulmuş. Demiş bu çok farklı. Bundan sonra hepsi farklıdır demiş. Elektronlar yörüngelerin etrafına dönüyor demiş. Bu biraz yanlış ama ona da geleceğiz. En uzaktaki elektron maksimum enerjiye sahiptir demiş aynı zamanda ve 1, 2, 3, 4 veya KLMN şeklinde elektronların bulunduğu katmanları isimlendirmiş. Daha sonra temel hal. Temel hal olayı nedir biliyor musun? En düşük enerjili halidir aslında atomun. Elektronları düşün. Mesela hidrojeni düşün. Birinci katmanında bir tane elektronu var değil mi? İkinci katmanında olsaydı o zaman uyarılmış hali olacaktı. Çünkü enerji almış dışarıdan. Ama birinci elektron birinci katmandayken bu temel hal oluyor. En düşük enerjili hali yani. Elektron dışarı enerji aldığında veya enerji dışarı attığında bak şimdi birinci katmanda bir elektron var değil mi? Dışarı gitmiş, ikinci katmana gitmiş, ikinci katmana gitmiş, absorpsiyon demişiz. İkinci katmandan birinci katmana giderken de emisyon demişiz. Burada hatta ince bir bilgi, ikinci katmandan birinci katmana yani bir düşük katmana Elektron giderken ışın yayıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir bilgi. Bohr ama bir yerde hata yapmış, çok güvenmiş. Çok elektronu da yetersiz kalmış arkadaşlar. Birden fazla elektronu olan atomları arkadaşlar açıklayamamış. Elektron tespit edilemez arkadaşlar. Bir de ama Bohr demiş ki birinci katmanda bu kadar, ikinci katmanda bu kadar demiş. Ama tespit edemeyiz arkadaşlar. Elektron bulutu diye bir olay vardır. Şu anda kabul edilen budur. Modern atom teorisinde olay budur arkadaşlar. Elektron bulutları vardır. Belli katmanlarda bulunamaz yani. Bohr orada biraz yanlış söylemiş. Atom altı parçacıklar arkadaşlar. Hani proton, nötron, elektron. 3 tane olayımız var zaten. Proton ve nötron arkadaşlar onlar çekirdekte ya, atomun çekirdeğinde ya, onları biz ikisine nükleon diyoruz. Daha sonra bak bir tane atom çizdim buraya. Atomun solunda bir yerlerinde hep bir şeyler yazıyor ya, bak sayılar yazıyor. Onların ne anlamı geldiğine bakalım. Kütle numarası bak sol üstündeki A yazmışım oraya. Oraya bir sayı yazıyor. O ne? Kütle numarası. Solunda yazan ne? Nötron. Sol aşağısında yazan ne? Proton sayısı, aynı zamanda atom numarası. Sağ üstünde yazan ne? İyon yükü. Artı eksi yazan şeyler. Sağ altında yazan ne? Elektron sayısı. Şimdi bak kütle numarası aynı zamanda nedir? Nötronla protonun sayılarının toplamıdır. Proton aynı zamanda nedir? Atom numarasıdır. Şimdi gelelim bunların böyle hani izotop, izoton onlar var. Bak onları illa duymuşsundur. Atom numarası aynı olup bak şu C yazdım, proton sayısı aynı olup kütle numarası farklı olanlara izotop diyoruz. İzotop bak sonunda P var. Proton sayısı aynıymış. Oradan aklına kalsın. Nötron sayısı aynı. Kütle numarası farklı olanlara da izoton diyoruz. Bak nötron sayısı aynı. Sonunda ne var? N var. Buradan aklına tutabilirsin. Kütle numarası aynı olup da atom numarası farklı olanlara da izobar diyoruz arkadaşlar. Kütle numarası aynı olanlar bak bu aynı. Atom numarası farklı. Yani proton sayısı farklı. O zaman nötron sayısı da farklı olur. Çünkü bu ikisinin toplamı zaten farklı sayılar olması lazım ki toplamları aynı olsun, değil mi? Elektron sayısı ve dağılımı aynı olur. Bak dağılımı önemli. Hemen bu zaten biraz ileri bir konu, dağılım konusu ama dağılımı da aynı olması gerekiyor izoelektronik olabilmesi için. Atom numarası da farklı olacak. Evet arkadaşlar, atom ve periyodik sistemde ikinci tahtamızdayız. İkinci tahtamızda bakalım, başlayalım. Mendeleyev atom kütlesini kullanarak periyodik tabloyu oluşturmuş. Daha sonra Moseley de atom numarasını kullanarak periyodik tabloyu oluşturmuş. Şu anda kullandığımız periyodik tabloda aynı zamanda atom numarası kullanılarak oluşturulan bir tablodur. Şimdiki tablomuza bakalım arkadaşlar. 7 periyottan oluşan 18 gruptan oluşan bir periyodik tablo bu. 8 tane baş grubu var. Bu baş gruplar nedir? Sonunda A olanlar, 1A, 2A, 3A olanlar baş grup oluyor. 8 tane de B grubu var ama toplamda 18 tane grup var ya. Aslında 8B'den 3 tane var arkadaşlar. Bak onun sıralaması şöyle: 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 1, 2 B grupları. Bunlar da aslında geçiş metalleri. Geçiş metalleri de şurada bulunuyor. Bak aşağı olanlar. Onlar B grupları oluyor.
Daha sonra mesela IUPAC diye bir düzen var, tamam mı? Bu sistemde 7A grubu aslında 17. gruptur. 1A, 2A 1. grup, 2. gruptur ama 3A'dan sonra şu tarafa geçtiği için 3A grubu 13. grup oluyor. 8A grubu da 18. grup oluyor. Öyle düşünelim. 1A grubunda biz alkali metalleri diyoruz ama hidrojen haricinde. Çünkü hidrojen bir metal değildir aslında. İkinci gruba baktığımızda 2A grubunda da toprak alkali metalleri oluyor. 6A grubuna da kalkojen diyoruz. Aynı zamanda oksijen grubu da diyebiliriz. 7A grubuna da halojenler diyoruz arkadaşlar. Daha sonra periyotlara bakalım. Periyotlarda ilk periyotta iki tane elementimiz var. Hidrojenle helyum, hatta onlar bir başında bir de sonunda bulunuyor. Aynen öyle. İkinci periyodumuzda ve üçüncü periyodumuzda 8 tane element var. 4, 5'te 18 tane, 6, 7'de de 32 tane elementimiz var. Ama biz periyodik sisteme baktığımızda 4, 5, 6, 7 aslında 18 tane element gibi duruyor. Ama alt tarafta 2 tane daha satır vardır. Onları görmüşsünüzdür. Onlara da lantanit ve aktinit diyoruz. Onlar da aslında iç geçiş metalleridir. Onlardan da her periyotta 14 tane var. 14 artı 18 32. Metal, ametal, yarı metal ve soy gazlara geçelim arkadaşlar. Metaller yüzeyleri parlak. Civa hariç metaller oda sıcaklığında katıdır arkadaşlar. Isı ve elektriği çok iyi iletirler. Çoğu, hepsi değil, tel ve levha haline işlenebilirler. Erime ve kaynama noktaları da ametallerden daha yüksektir bunların. Bileşiklerinde elektron verirler, artı iyon olurlar. Daha sonra ametaller. Ametallerin arkadaşlar katı olanları, oda sıcaklığında katı olanları mat halindedir. Katı, sıvı, gaz halinde olabilirler oda sıcaklığında. Hepsi olabilir. Isı ve elektriği iyi iletemezler ama grafit diye bir exception'ımız var, istisnamız var. O da ısı ve elektriği iyi iletebiliyor arkadaşlar. Tel ve levha haline işlenemiyor bu ametallerimiz. Yarı metaller. Şimdi arada kalan bir şeyler bunlar. Arafta kalmış. Yarı metallerin fiziksel özellikleri metale ama kimyasal özellikleri de ametale benziyor. Arada kalmışlar işte. Oda sıcaklığında da katı oluyorlar ama. Hani fiziksel özellikleri metale benziyordu ya, bak katı oradan aklına gelsin. Daha sonra soy gazlara gidelim. Soy gazlar arkadaşlar oda sıcaklığında gaz halinde bulunurlar. Atomik şekildedir. Mesela helyum 2 diyemezsin ama oksijen 2 diyebilirsin değil mi? Helyum 2 mesela diyemezsin çünkü o bir soy gazdır. Erime noktaları ve kaynama noktaları düşüktür. Helyum hariç son katmanlarında 8 tane elektron bulunur. Çünkü helyum 2 tane elektronu olan zaten 6 tane elektronu nereden bulsun? Ve bunlar bileşik yapamazlar ama kripton ve ksenonun özel şartları var arkadaşlar. Onlar bileşik oluşturabiliyor sadece bazı şartlarda. Daha sonra burada çizdiğim, çok güzel çizemediğim bir periyodik tablomuz var ama yeterli bize. Bu tarafa doğru gittiğimizde bak sağ üst köşeye doğru gittiğimizde elektronegatiflik, elektron ilgisi, iyonlaşma enerjisi ve ametal özellik artıyor arkadaşlar. Ama sağ üstten sol aşağı doğru indiğimizde de atom çapı ve metalik özellikler artıyor. Peki bunlar ne? Evet, önce iyonlaşma enerjisine başlayalım. İyonlaşma enerjisi arkadaşlar nötr bir atomun gaz halinden elektron koparmaya gereken enerjisidir. Aslında bu tamamen hani düz bir şekilde sağ üste doğru gittiğimizde artma değil. 1, 3, 2, 4, 6, 5, 7, 8 yazmışım ya buraya. Bak 5 ile 6 yer değişmiş, 3 ile 2 yer değişmiş. Bu sıralamayı unutma.
Çünkü en fazla 8A elementlerinde bu enerji en fazladır. 1A elementlerinde de en azdır arkadaşlar. Ama mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 diye gitmiyor. 5, 6 ve 3, 2 yer değişiyor. Orada belli elektron dizimleri var. O yüzden bu şekilde bir sıralama yapılmış. Hatta bunu 3 aşağı 5 yukarı diye de ezberleyebilirsiniz. Yani 5 yukarı çıkmış, 3 aşağı inmiş. Elektron ilgisini iyonlaşma enerjisinin tam tersi gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Elektron alıp negatif yüklü olma haline deniyor arkadaşlar elektron ilgisi. Ve şunu da iyi bilin arkadaşlar, elektron ilgisi en fazla klordadır. Florda değildir. Elektron ilgisi arkadaşlar en büyük bu arada klordadır. Hani sağ üstte helyum var deyip helyumda falan demeyin, klordadır arkadaşlar. Peki arkadaşlar elektronegatiflik nedir? Elektronun bağ enerjisinin atomun bağ elektronunun kendine çekme yeteneğinin ölçüsüdür. Atom çapı da sol aşağı inerken hani daha büyük oluyor diyoruz ya. Bak şimdi sen 1A'dasın, tamam mı? Ondan sonra elektron geliyor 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 8A'ya doğru gidiyorsun. Elektron fazlalaşıyor ama ortadaki çekim gücü artarken senin katmanın artmıyor. Daha üst bir katmana çıkmıyorsun. O yüzden senin ortaya yaklaşma oluyor. 8A'ya doğru gittikçe daha da yaklaşıyorsun ortaya. O yüzden atom çapı sağa doğru gittikçe küçülüyor. Ama sola doğru gittikçe büyüyor. Zaten katman artınca da yani aşağı doğru periyotlarda aşağı doğru indikçe de atom çapı büyür arkadaşlar. Evet, atom ve periyodik sistem burada bitti arkadaşlar. O zaman diğer konumuza geçelim.